Sana doğru eser rüzgar derinden, karanlık çözülür, gece ışır sessiz. Gökyüzü titrer yıldız yerinden, kalbimde uyanır bin yıllık deniz. Bir bakışın deler zinciri zaman, küllerden doğar umut ateşlerde. Her nefeste yankın, her adımda sen, bir ezgi süzülür ıssız defterde. Ne yıldız söner, ne umut tükenir. Aşkınla başlar yeniden bahar. Sensizse dünya bir boşluk, bir esir. Ve yolum sana varır en derinden. Sana doğru eser rüzgar her an, seninle anlam bulur bütün diyar.